Herkese merhaba. Bugün size bir şey hatırlatmak istiyorum. Hayatınızın kontrolü sizde. Ne kadar zor olursa olsun her zaman tekrar kalkmak ve yeniden başlamak için bir fırsat vardır. Zorluklar her birimize farklı şekilde gelir. Bazen işler yolunda gitmez, bazen hayat bizi test eder. Ama şunu unutmayın. Başarı genellikle en karanlık anların ardından gelir. Birçok insan başarısızlıkları yolculuklarında engeller olarak görür. Ama aslında bu engeller bizi daha güçlü yapan derslerdir. Evet, düşersiniz. Evet, hata yaparsınız. Ama her düştüğünüzde biraz daha güçlenirsiniz. Çünkü gerçek güç her şeyin yolunda gitmediği anlarda nasıl ayakta kaldığınızdır. Şimdi hep birlikte derin bir nefes alalım. Bu an yeni bir başlangıçtır. Bunu unutmayın. Şu anda hedeflerinizi ve hayallerinizi belirleyin. Çünkü bugün attığınız her adım gelecekteki başarılarınızın temelini oluşturur. Kendinize inanmanız çok önemli. Hayatta karşılaştığınız her zorluk sizi ya geri çekebilir ya da sizi daha da ileriye götürebilir. Seçim sizin. Kendinizi her zaman hatırlatın ki güç sizde. Evet, belki yol uzun, belki çok çalışmanız, çok çaba göstermeniz gerekecek. Ama şunu unutmayın. Hiçbir şey kolay gelmez ama her şeyin karşılığını alırsınız. O yüzden yılmayın. Zorluklar sadece geçici ama sizin azminiz sonsuz. Bugün kalkın ve ilerleyin. Bütün dünyayı değiştiremeyebilirsiniz ama kendinizi değiştirebilirsiniz. Ve bir insanın hayatı değişirse etrafındaki tüm dünyayı da değiştirebilir. Başarınızın sınırlarını siz belirlersiniz. Hadi, başarmak için gereken gücü şimdi içinizde hissedin. Her şey sizde başlar, sizde biter. Hayal edin, inanın ve başarın. İşte size cesaret verici bir motivasyon konuşması. Umarım sizi harekete geçirir ve hedeflerinize ulaşmada ilham kaynağı olur.